Eğer saçlarınızı uzatmaya çalışıyorsanız ve asla hiçbir ürün işe yaramıyorsa doğru videodasınız. Kocaman bir bitenler videosuna hoş geldiniz. Başlayalım. Ben yaklaşık iki senedir siyahtan tamamen kendi saçıma dönmeye çalışıyorum ve bunu başarmış haldeyim. Öncelikle şampuanlardan başlayalım. Bir kere saçlarınızı uzatmak için bir yola baş koyduysanız Restorex'ten geçmişsinizdir arkadaşlar. Ben de aldım ve mecburen kullandım açıkçası. Çünkü saçlarımı saman gibi kas katı yaptı. Saçlarınızı daha sağlıklı uzatacağım derken daha da kas katı yapıyorsunuz ve parlaklığını alıyor. Bir daha alır mıyım? Almam. Komili'nin şu doğal zeytinyağı içeren şampuanı. Çok güzel. O kadar güzel ki bir daha tekrar tekrar alırım. Yumuşacık yapıyor saçı ve kepeğe karşı da bir sorununuz varsa muhteşem bir ürün. Ben saçlarım Restorex'ten sonra daha da yumuşasın diye bunu kullanmıştım. Bir daha alır mıyım? Kesinlikle alırım. Hayatımın şampuanına geçiyoruz. Elidor'un şu esmer parlaklık serisindeki şampuanı. Bence Elidor'un bu zamana kadar yapmış olduğu şampuan arasında en güzel kokanı, en kadınsı kokan e, şampuanı bu kesinlikle. İçinde E vitamini var, chia tohumu var, melanin var. Saçlara çok iyi gelen içerikler var. Bu benim sonsuza kadar alacağım e, şampuanlardan bir tanesi. Hatta ilk sırada bu olabilir. Çok güzel bir seri önereceğim size. Tresa'nın bu biberiyeli saç bakım serisi. Şampuanı, kremi, e, toniği, saçınızı haftada iki kere bekletip yıkayacağınız o saç bakım yağı. Eğer ben saçlarımı uzatmak istiyorum ama bir seri kullanmak istiyorum, İrem bana seri önerir misin derseniz kesinlikle bu seriyi öneririm arkadaşlar. O kadar güzel bir seri ki. Yine çok güzel bir seriden bahsedeceğim size. Çok güzeller ama çok küçükler. Hemen bitiyorlar. Özellikle saç bakım maskesi muhteşem bir etki yaratıyor arkadaşlar. Bir nohut tanesi kadar alıyorsunuz. Saç bakım kremi de aynı şekilde şu. Ve bütün saçınıza yetiyor arkadaşlar. Yani en önemsediğim şey saç bakım kremlerinde budur. Bunların da saç bakım kremlerine bayıldım. Tamamen keratin bakımı sağlıyorlar. Bu videoda sadece şampuanlardan bahsettik. Hemen sizi diğer partlara bekliyorum.